We'll <laughs> Allah kurtarsın. Eyvallah. Allah, kurtarsın. Eyvallah. Hadi Allah kurtarsın. Eyvallah. Hadi Allah kurtarsın. Eyvallah. Galat. Sen. Sen. Pilot. Allah kurtarsın. Hayırdır kardeşim? Sen yaşıyor muydun lan? Biz seni öldü biliyorduk. Ecel işte. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Herkes öldü ama lan. Herkes öldü. Ernikon'un yanındaki herkes öldü. Bir tek sen ölmedin. Ha. Ama senin adına sevindim. Şanslı adammışsın. Ne vakit düştün lan buraya? Beş yıl oldu. Oh. <laughs> Erniko, öleli de beş yıl oldu oğlum. Evet. Neden düştün buraya? Hı? Ne Erniko'yla tüm arkadaşlarımız öldürülünce... Hı. ...ben de kimsesiz kaldım öyle. Biz vardık. Biz vardık oğlum. Ben vardım. Vedat vardı. Ha ne bileyim işte pilot. Gittim ben de öyle polise teslim oldum. Korktuğun için mi? Hı? Korktuğun için mi oğlum? Erniko'yu öldüren... ...seni de öldürür diye korktuğun için mi sığındın bu mapus damına ha? Bak, hiçbir şey sandığın gibi değil. Neymiş lan benim sandığım gibi olmayan? Anlatamam pilot. Sen hele bir geç şöyle yerine yerleş. Oğlum Memo, pilot abine bir çay koy. Herkes yanındaydı lan. Herkes Ernikon'un yanındaydı. Sen de oradaydın. Lan, lan. Yoksa sen mi sattın lan Ernikoyu? Sattı. Lan. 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 Ha şöyle yola gel. Konuşacaksan adam gibi konuş Talat abimizle. Talat. Talat. Hiç de yalnız değilmişsin oğlum. Burada kendine bayağı bir köpek edinmişsin. Hı? ハハ <laughs> neden sağ kaldın lan? Öl. Oğlum öleceksin lan. Öl. Öldün oğlum sen. Öldün lan. Öldün lan. Öl. Lan kesin lan içine! Ne oluyor burada? Talat. <laughs> Bakın hepiniz yüzeye atarım ona göre. Duydunuz mu hepinizi? Hayırdır? Sen de gelir gelmez arıza mı çıkardın? Yok. Yok bir şey. Yok bir şey desene lan Talat. Desene lan yok bir şey diye. Desene lan! Desene lan! Desene lan! lan. Oğlum! Öleceksin lan sen! Emniko'yu satmak ne demek lan? Babam lan o benim! Babam lan! Babam lan o benim! oğlum sen! Öleceksin lan! lan! benim babam da var. Abi kim bu adam? Senden ne istiyor? Eski bir mevzu yani. Ama bak. Bu adam duymak istediğini duyana kadar asla vazgeçmez. Duymak istediğini abi. İşte orası sır. Sana da söyleyemem. Gördün işte halini. Manyağın teki. O vazgeçmeyecek ama... ...bizim onu vazgeçirmemiz lazım. Koğuşa döner dönmez. Şişleriz abi. İşte senin en çok boyunu seviyorum pratik düşünüyorsun. Eyvallah. <laughs> ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.